Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün e, eğlenirsek Dövter ikiyi çekiyoruz. Biri atabilirsem, biri atamazsam bu biri olacak çünkü. <laughs>
<laughs> Biri çok iyiydi ya.
Ya bir finale ya neyse kopya vermiyorum, belki yüklerim.
Spoiler.
Spoiler verme.
<laughs>
Yetiş ona. Zıpla.
O çekiç yok lan ilk defa.
Ya ne ilk defa çekiç yok. Abim çekişti de geçiyordu.
Çekiç yoktu ya.
Hiç, hiçbir şey görmüyorum lan ben şu an.
Aa, götüm kayıyor anne, götüm kayıyor.
Oğlum hiç düşmeden geçtim lan.
Ben de.
Baba bir saate. Ya burada düş, düşeceğim ama öyle bir şey hissettim şimdi. Hissetmedim. <laughs> Chu Pali cha choyu kali cha cho pere kali pa choli kali ti. <laughs> Şarkı var diyor ona takılı oha.
yirmi altı.
Du. Oğlum niye bilerek mi düşüyorum ben anlamıyorum ki. Franci Sophie Binik. Ee, dün attığım videoda arkadaşlar bizi İspanyol bir yayıncı <laughs> P E S yirmi bir oynarken İspanyol bir yayıncıya denk geldik. P E S yirmi bir videosu da çekeriz birazdan. Belki. Oğlum bu mal niye düşüyor? Kanser oldum, hadi bit artık ya. Buraları kırpacağım. Buraları kırparım. Buraları kırparım. Buraları kırparım. Ka ben buraları kırpacağım ya. Nasıl kırpacağım bilmiyorum. Kırp yazıyor. Ama nasıl ayarlanıyor onu bilmiyorum.
Mete Gazoz.
Şuraları kırpacağım. Seninle mezara ben. Gecemi gündüz eden. İzabel, İzabel. Ka buradan itibaren açarım.
Anne ilgimi duydu ya biraz okçuluk.
Tamam.
Okçuluk ilgi biraz ilgimi duydu.
Tamam. Efendim çocuğum. <laughs> İzabel, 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 İzabel. Anne, futbolculuk biraz ilgimi duydu. İzabel, İzabel. Oğlum derince de seçmelere katılacağım. İnşallah seç seçilirim ya.
Oku şöyle yapıyorlar. Aşağı doğru yapıyorlar, şey veriyorlar. Rüzgar ar- arkadan sonra.
Ben ok atamıyordum lan. Bir ara denemiştim, atamadım ama.
Ben ok atarım.
Ben ok atarım. Ben de bok atarım.
Eskiden ilgi duyuyordum. <laughs> Çok güzel bir espri.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Komik bir şaka yaptım, gül. Çabuk. Emrediyorum, gül.
Evet. E, şey sayesinde altına girebileceğim. Şey çok iyi oğlum. Sırf onun sayesinde yeniyoruz aslında. Onun sayesinde de yani e, olmayınca da geçiyoruz da turu. Şey var ya hani kanka, zıplayabildiğin var ya.
Ee,
O, onun sayesinde altına rahat girebiliyorum. Bak bura, bura, bur, buranın sayesinde girebiliyorum.
ben giremiyorum.
Giremiyorum. Bir de griye girdim yine anasını. Aa! Ya.
Ya elendik G G.
<laughs> Daha bir kişi qualified olmamış, elendik kanka, G G.
<laughs>
Ben oğlum ya bak kanser bak. Şimdi geçemeyeceğim, çıldıracağım sonra. Zıplamayı unuttum. Kanka hiç geçemiyorum şu an bu arada. Ah, şu griden geçersem çok mük olur. Çok iyi.
Uy, altından geçtim.
Bir daha griden geç. Bir daha griden geç. Ya! Ah tamam, iyi bari.
Çok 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 zaman kaybettim.
Hadi. Oh, altından geçtim tamam. Griden, şu griden geçtim.
Oo, dört qualify.
İkimiz de griden geçtik. Tamam, altından geç şimdi. Altından. Aa, osurdum.
Altından geçtim.
Hop, griden geçtim. Lan bir üstünde altın varmış. Yapma kalifiye. Ümitsiz babamın.
<laughs>
Buraları buraları keseceğim.
Qualify.
Milleti izlemedi, izlediğimi keseceğim. Ka istediğini yap burada. Buraları kırpamazsam ama. Kır, kırpamazsam denerim ama kırpamazsam böyle kalsın.
Isabel, Isabel.
Oğlum eğlenirse video biter bir diye bunu çek ya. Sil abi bunu. Silemiyor muyum? Silemiyorum. Sil abi bunu. Silemiyorum videoyu. Hepinize merhaba. Neden atakta Vinicius at? Topuk ah geç. Ya sus söylemem. Yedik var. Oraya kız. Al kanka topu. Penaltı yapan eleman. Penaltı olmasa bu maçı rahat yenildik var. Takım ileri çektim. Ya tepeceğim zaten. Evet arkadaşlar, dalmışım videoyu. <laughs> Evet şimdi kendi videomu izliyordum.
Ya hayır ya.
Şimdi ya ne ağlıyorsun kardeşim?
Bu çok kötü.
Kaç kere eğlendik bunu?
Hocam bir tane at, bir tane at, bir tane at.
Kaç kere eğlendik burada? Kaç kere eğlendik burada? Kaç kere eğlendik?
Tamam, bir tane at, bir tane at.
Burada hiç eğlenmedik ama sürekli Başar üzülüyor. Bu ne ya? Ben burada aşırı ballı olduğum için düşmüyorum. Bak. <laughs>
Ömer ağzını fazla açma.
Ta, ka, ka, tam öyle derken düşmedim son anda. Biliyor musun?
Düşüyordun işte. Ay, ağzını çok açma.
Son anda işte kanka bil, ballıyız oğlum. Bal, tek ballı olduğum yer bura büyük ihtimalle. Ama
Uy.
Ya çok bağımsızım ya.
Ya kaç kere düştüm bunda, ne ağlıyorsun benden?
Oğlum beş saniye kala düştüm. Sen ne diyorsun lan?
Ha ama geçtik kanka. Geçtik ama.
Geçtik ama işte.
Yapma, kafama gelecek.
Aa, Ömer kafana geliyor.
Uf, Ümidiz baba nasıl fake attım ama hop hop. Biraz oha. Lan oğlum bak şu çok ballı lan şu.
Ya bitmiş bile lan. Bitmiş bile.
Ya bu ne oğlum, çok basit. Buraları yine kırpacağım ben. Buraları kırpmayacağız mı? Şu, şu ne kırpmayacağım ya, boşver. Buraları kırpmayacağım. Evet, ee, on bir kişi, yedi kişi, yedi T M kaldı, yedi T M. Bakalım squad'da win geliyor. Squad ne oğlum? Doğu'da win geliyor mı? Win geliyor mı? Bakacağız. Win geliyor mı? Bakıyoruz. Ve evet, başarının iyi olduğu yer büyük ihtimalle win gelecek. Ben burada kayıyorum abi. Atlanacak yer kalmıyor. Bu bot Başar bir şekil yapıyor ama ben atlanacak yer kalmıyor.
Aha.
Mecbur ölüyorum. Başar'ın yapabildi. Başar gay gibi video izleme kardeşim. elli beş saat sonra tepki veriyorsun. Başar iyi yapıyor burayı. Başar bize win aldırır. Ben buraya pek yapamıyorum. Kaydığımdan bir de atlanacak yer kalmıyor artık. Bu Başar bir şekil yapıyor artık. Böyle şey hexagon ve hexagon ve bunda iyi abi.
Kanka nasıl taktiğini biliyor musun? Kanka e, tek kırmızı yer kalınca tek kırmızı yer kalınca e, kareyi kullan, kullanman lazım.
Kardeşim bende tek ayak yok ki. İki ayak var yani. Ha, diyorsun.
Evet ama mavi sarı olunca kullanmayacaksın da önüme gitme. Öyle hemen ileri gitme. İleri kayar.
<laughs> Hayır, hayır. Bir dakika. Çok sakinim. Ama oğlum adam geldi. Adam geldi, bir dakika.
Ya yenileceğiz kesin bak adamlar hemen önümü kırma.
Abi benim önümü aşırı güzel kırıyorlar var ya. Bak bak, çekil oradan bot seni.
Papatya şerefsiz ya. He, o, o çok iyi yapıyor.
Mete gazoz musun sen?
Onun öğrencisi olurum.
Hayır. Hayır.
Aa düşüyorum, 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 düşüyorum.
Oha düşmedim. Hayır.
Ne?
Hayır. Ah lan.
Ömer benim geçişimi görmen lazım. Bir mucize.
Ya tamam sus. Uf, abi. Son anda düştüm. Evet Başar, Başar beni aldıracak bize. Hadi Başar.
Evet arkadaşlar, bizim için.
Abi son son anda son anda düştüm. Son anda düştüm ama ben son anda düştüm. Hayır. Ama bak. Ben zaten artık atlanacak yer kalmayacak. Başar elendi mi? Hayır. Abi ya bu ne, ikinci de üçüncü denememizde de zor arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoyu da atacağım.